Ey müminlerin emiri! Bu gördüğün esirler, Müslümanların halifesine itaat etmekten kaçınan topluluğun elebaşlarıdır. Bunlar yıllardan beri bölge halkını size karşı isyana çağırmaktadır. Bunlara baskın düzenledik. Evlerini, barklarını ateşe verdik. Kadınlarını esir aldık. Çocuklarını köle olarak sattık. Taifelerini tarih sayfasından sildik. Ve şimdi zavallılar haklarında verilecek kararı şanı yüce padişahtan duymaya hazırdırlar.
Hangi taifedenler?
Taifemizi niçin soruyorsun? Soyumuzu sopumuzu sorsana.
Söyleyin bakalım, soyunuz sopunuz nedir?
Biz İranlıyız.
Acemsiniz demek. Acemler kendi efendilerine isyan edecek kadar cesurlaştı mı? Söyleyin bana.
Sen kendini bizim efendimiz mi sanıyorsun?
Değil miyim? Ben Arap değil miyim? Peki Araplar yıllar önce sizi esir almadı mı? Hadi söyleyin.
Hayır. Sizi cehaletten kurtaran, bizi ise kendine meftun eden yalnızca Allah'ın Resulüdür. Hepsi bu kadar.
Öyle mi? Araplar size galip gelmedi mi? Yurdunuzu ele geçirmediler mi? Kendilerine itaati size farz kılmadılar mı?
Hayır. İslam aşkıdır ve bize kendi üzerimize hakim olmayı farz kılmıştır.
Ey zındık! Emirül Müminin Harun er-Reşid itaatinden söz ettiğin İslam'ın temsilcisidir.
O hangi delille kendini bize emir sayıyor?
Allah'ın Resulüne Harun'dan daha yakın olanlar bizzat o ve ataları tarafından tutuklanıp zindanlara tıkıldılar ve şehit edildiler. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Desenize siz Alevilerdensiniz.
Evet. Ali taraftarıyız. Resulullah'ın izleyicileriyiz. Onun ehli beytini sevenlerdeniz. Bilmek istediğim bu muydu?
Evet. Bilmek istediğim buydu.
Ali bin Musa Rıza. Eğer bu hastalıktan kurtulursam onu bir an rahat bırakmayacağım.